Size merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bu kardeşim Sevde Miray P K X D'deki her şeyimi mahvedecek. O zaman videoya <clears throat> başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, ne yapacak çok merak ediyorum. Böyle çok kötüye mi çevirecek, çok güzele mi çevirecek? Biliyorum, bence çok kötüye çevirecek.
Bak.
Bir dakika, sesini kıs. Sesi çok fazla. Sesini kıs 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 kıs. Çok kıs hatta, çok birazcık da aç arkadaşlar.
Tamam, bu kadar olsun.
Bir dakika, açılmadı. Evet arkadaşlar, benim minicik tatlış güzel karakterim böyle çirkin bir oğlum <laughs> çevirecek arkadaşlar. Al bakalım, kardeşim oynayacak. Kardeşim oynayacak. Çok sinirliyim. Çünkü bir kere oynamıştık. Sesi açmayı unutmuşum arkadaşlar. Yine her zamanki gibi sakarlığımız. O kardeşim neler yaptı neler yaptı. Var ya, bir görseniz böyle ağzınız öyle beş karış açık kalır. Hadi bakalım, ne yapacaksın acaba? <laughs> Çok kötü bir şey yapacak.
<laughs>
Arkadaşlar, ondan gizli intikamımı almak istiyorsanız videoya dört like'tan hmm, hmm, fazla gelsin. Bakalım, hiç de para harcam.
Dur.
Umarım harcamaz para. Ay Allah'tan.
Şarjörüm tam
Allah'tan para harcamıyor. Ayıptır sorması kırma. Kıyafeti aldı. Tövbe tövbe. <laughs> Ne yapıyor lan bizi?
böyle olacak. Karakter.
Allah'ım, ne yaptın sen?
What?
Zort. <laughs> O sırada ben zort. Umarım ben bir kere bunun evini ne yaptım biliyor musun? Gittim evindeki bütün <laughs> eşyaları havaya astım, sanki cin çarpmış gibi.
Şimdi çok kötü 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 bir şey yapmayacağım ya.
Çok
Sadece eşyaları böyle dağınık yapacağım.
tamam tamam. Tamam.
Vay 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 vay. Bu ne?
Çok kötü yapmayacaksın.
Bak mesela tuvalet senin TikTok yerinde olacak.
TikTok yerim mi? TikTok. Ben orada dans çekiyorum arkadaşlar.
Evet, dans yapma.
Orada orada bir sürü danslarım var. Dans, dance, dance, dance. Hadi bakalım.
Yapıyoruz. Köpeğinden bir şey istiyorum.
Ben köpek suyu mu içeceğim?
Evet. <laughs> Köpeksin sen. Köpeksin.
Suyu. Köpeğin içtiği o iğrenç suyu içecek misin?
Bu kadar.
Bu kadarcık mı?
Evet. Ay, evinin şeyini yapacağım.
Bir dakika.
Bak bakın. Bak şimdi. Bak şimdi.
Bunun evini cin çarpmış yapmıştım.
Bak şimdi.
Bir dakika.
Evin için çarpacağım.
Gel bir dakika, bir şeye bakacağım.
Oo.
Bir şeye bakacağım. Her dakika ben şuna bakıyorum. Çekiyor mu diye arkadaşlar buna. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ver bana ver ver ver.
Millete arkadaşlar şimdi sus sus.
Tamam ha.
Evet arkadaşlar, şimdi millete rezil olmaya gidiyoruz. <laughs> Böyle mini etekli C.
Bir de tekli böyle. Ayıptır sorması ama şey karakteri.
Ok.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Kel Mahmut gidiyor.
Ya bu, gül hiç güleceğim yok.
Allah.
<laughs> Evet, şu an nereye gidiyoruz Miraycık?
Nereye gidiyoruz? Böyle ağlayacağız. Kendimizi aşık edeceğiz.
Ya ne diyorlar? Arkadaş edeceğiz. Sus sus, arkadaş edeceğiz. Ne, nereye?
Wee, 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 wee.
Evet, ne yapıyoruz burada? Arkadaş edinmeyelim, boş ver. Başka farklı bir şey de.
Tamam, böyle bir bok. Tamam.
<laughs>
Tamam tamam tamam.
Böyle bir kötü karakteri.
What?
Aa, sen bu şeye basacak basacaksın.
Ben şimdi evine şimdi çarpmış yapacağım.
Cin çarpmış yapacak.
Sen benim evime cim çarpmış yapmışsın. Ben de tatlım.
Çok kötü, iğrenç.
Tatlım, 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 tatlım.
<laughs> Cin çarpmış. Evet arkadaşlar.
What? Böyle olacak.
Birazdan ben bunun saçını alacağım. Böyle çekeceğim.
Yapma anne.
Anne annesi, ben ablanım. Hadi.
Annem.
Hadi yap, ne yaparsan yap. Karışmıyorum ben sana. Aa, sen de bana karışmayacaksın, tamam mı? Arkadaşlar çok acı bir intikam gelecek. Onun telefonunda bir bakacak ki zor. <laughs> Her şeyi zortlatacak.
Ne olsun.
Her şey zor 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 olacak. Bakacak parası da sıfır.
Hayır, sıfır yapma ya. Ben elli falan filan olsun. Bu kadar.
Ay, ya tamam tamam hadi yapmayacağız.
Cidden
Ben bu evi değiştireceğim ki. Ben bu ev yerine kocaman ev var diyor orada. Onu yapacağım.
What? Köpeğini de sileceğim.
Aa, on yedi tane like almış evimi.
Köpeğini de sileceğim.
Köpeğimi nasıl sileceğim?
Köpeğini de sileceğim böyle.
<laughs>
Böyle sildim. Aha, köpeğin yok.
Bir daha gelebiliyor ki. Bir daha gele.
Köpeğin yok.
Bir daha gelebiliyor ki.
Tamam da biz şimdi kendimizi ar- arkadaş edeceğiz. O yüzden buraya geldim.
Arkadaşımız var ki bak şurada telefonda bütün arkadaşlarımız gözüküyor. Ver ver.
Abo.
Dur, ne abası kız. Şimdi şuna basak.
Abo.
Sus sus. Bakın bunlar arkadaşlarım, gördüğünüz gibi şu ikisi açık.
Abo.
Ben şunu
Sileceğim.
Unicorn'a gideceğim. Git bakalım.
Unicorn, unicorn.
Ay. Unicorn diye bir tane kız var. Onu şimdi geçeceğiz. Onun evine. Benim arkadaşım. Ee, P K X'deki.
Ama böyle.
Kardeşimi, kardeşim ilk defa böyle bir para görüyorum. Kardeşim oynarken ilk defa böyle bir para görüyorum.
Poka çevirdim.
Şimdi neredeyim?
<laughs> Ay, ay.
Bir dakika, on iki, on iki bir dakika. Şimdi ben bisiklet.
Unicorn, unicorn.
Ben şimdi bisikletle gideceğim. O unicorn'un evine dolaşacağım her tarafa.
Unicorn.
Onun evini illaki bulmam lazım.
Niye?
İşte onun evine gideceğim. Aa bak burada şurası.
Burası. Tada, tada.
Tada. Şimdi onun yanına gidip böyle utanarak.
Böyle zor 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 diyorsun.
<laughs> Asıl.
Miray. Tamam hadi kimseye söyleme, tamam mı bunu? Evet arkadaşlar.
Nerede? Unicorn nerede?
Unicorn tek boynuzlu at demek mi? <laughs> Yani ben tek boynuzlu at mıyım? Bravo. Bravo.
Bak.
O ev mükemmel.
Kapıyı.
Ev mükemmel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzel.
Ha, çok güzel.
Oo. Şu esprilerine hiç bayıldım. Sus sus Miray.
Kız sen buraya niye gelemiyorsun?
Giremiyorum işte, böyle şey koymuş gerizekalı ya. Giremiyoruz. Acaba burada zor osuruyor mu da kirli çamaşır.
O.
Kirli çamaşırlarımı da mı koyuyor?
<laughs> Evet, kirli çamaşır odası. O yüzden pislik olmasın diye.
Bu ne? Odası herhalde burası. Böyle bir şey.
Hep gülüyorum ben.
Ee.
Gülme krizine gidiyorum.
Ee.
Ee, nereye gittin? Ne es? Ne es?
Aa, buranın üst katı varmış ben.
Aa, çok güzel. Ben de bu merdivenden istiyorum.
Ama bu kaç T L biliyor musun?
Ha?
Pozitif kafa.
Pozitif. yüz elli T L.
Bu bize yok değil.
Ne?
Kaç T L sen de bir bakalım mı kaç T L olduğunu.
Ne? Ne?
Biz de alalım.
Aa, unicorn.
Baksanıza çok güzel oda.
Unicorn var orada. Uni.
Çok güzel. Bak burada da banyo var. Köpeğine. Köpeğin de suyunu içmesi için. Bu kaç T L biliyor musun bu bilgisayar?
Köpek suyu.
bin sekiz yüz T L değil. bin sekiz yüz T L T L değil de bilet.
Şeyime bak. Sen bak telefonu versene telefonu.
Dur dur.
Telefonu ver.
Hayır hayır. Bir şey. Evin evine bakıyoruz unicorn'un şu an. Olmaz. Telefonu veremem.
E şurada. Biliyorsun sen buraya zaten gelme. Bak oraya.
Şuraya bakacağız. Aa, burası da mutfakmış.
Evet. Ay çok güzel.
Biliyorsunuz ki ben boğa burcu olduğu için her tarafı yiyebilirim. Ama yemek seçiyorum.
Eh.
Ay şu pandalı çok güzel.
Ama içinde dondurma var hep. Bu.
Dondurma yiyelim de karalıktan kurtulalım.
Var.
Evet arkadaşlar kaç...
Abi.
Oha sekiz dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar kardeşimin yapacağı... Bir dakika şimdi bu evin...
Oo, yapacağım şey bir sürü şey var.
Bu eve parasına bakacağız şu evin. Arkadaşlar tamam.
Paranı harcayacağım ben.
Arkadaşlar şimdi bu evin parasına bakacağız. Kaç T L'ymiş?
Kaçayım.
Birazcık kısık sesle konuşuyorum çünkü arkadaşlar bir saat bunu gece ikide çekildiğimiz için babamız kızabilir yani babamız uyuyor. Şimdi Donunu donunu dururut dur dur dururut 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 dururun.
Bir kere hani hani şey ama <laughs> şu ev var ya işte hani bir tane kızlar vardı ya böyle Cemre'ydi ismini, sonra da neydi?
Biz bunu Ecrin ve şey miydi? Ecrin ve Nisa mıydı?
Nisa, evet, Ecrin, Nisa Ecrin bunu almıştı.
Bu ev buydu. Ben gördüm.
Nisa Ecrin'e bunu almıştı.
Kokulu ev mi? Ne kokulu? Pis kokulu mu?
Evet, o evi almıştı. Dur şu
Oru!
Derere, <laughs> derere şuna bak, çok tatlı.
Bundan alak mı?
Bu ne be? Bu ne?
<laughs> Paramız yok o kadar. Bir tane kadı varmış. Dört tane odası varmış. Arazi yuvası bir. Mobilya sınırı yetmiş beş. Bizim eve bakalım, minik ev. Kat bir, oda bir. Bir tane oda. Arazi yuvası bir. Mobilya sınırı otuz beş. Bir de konteyner eve bakalım. Kat bir, oda dokuz tane odası varmış. Ben on iki sanıyordum. Arazi yuvası bir, mobilya sınırı iki yüz. Ona bak böyleymiş bir de. Dur dur. Ben şu eve bakmak istiyorum.
Oo.
Hello Kitty'li eve.
Hadi.
Hello Kitty'li eve böyleymiş.
Böyle üst katı doğ.
İkinci katı da böyleymiş. Oha çok güzel değil mi?
Evet.
Ama alamıyoruz. Bu gerçek para vermemiz lazım. Neyse boş ver.
Şeyma Şeyma şimdi arkadaş bir tane kıza git, tamam mı?
Arkadaşlar millet rezil oluyoruz ya, millete rezil.
Evet Desiree, ver şu telefonu.
Dur dur tamam ha.
Sabahtan beri telefon elinde.
Evet.
Şimdi <laughs>
Evet nereye gidiyoruz?
nereye gidiyoruz böyle?
Dur dur dur. Orada şey gördüm. Bir dakika.
Ne balon, parklı balon ha.
Uy, buna gideceğim. Anne ben bundan <laughs> istiyorum. Anne ben bundan istiyorum.
<laughs>
<laughs> Bundan alabilir miyiz?
Hayır. Paran yok.
Ana kiralama, kiralamasını yapak mı?
Hayır.
Kiral.
Ikı.
Hangisi bu mu bu mu? Hangisi bu mu bu mu?
Hayır, hiçbirisi de değil.
Bu ne?
Ben istediğimi yapacağım bu video.
Kiralayak mı bunu?
Hayır.
Kiralayamıyoruz ki. O kadar paramız yok. Ben bundan seçeceğim.
Ver ver.
Ben bunu kiralayacağım. Al kiraladım hadi.
Gel ver, ver şu telefonu. Ver tamam hadi ver.
Al, al bak bundan aldım sana.
Ver, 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 ver. Şimdi bir tane kıza, tamam mı, böyle <laughs> şey olacağız.
Rezil mi?
Ay, ay rezil olacağız. Tamam mı?
Arkadaş olacağız. Arkadaş öyle deme bak sen.
Evet. Arkadaş olacağız.
Hangi kız olacak o?
Şimdi bir tane kız bulacağız işte. Bir tane kız bulalım. İçi brokoli. Şeyma şu şarkıyı biliyor musun? Brokoli, brokoli.
Evet. Benim gerizekalı kardeşim.
Şeyma brokoli brokoli. Hani brokoli
Beni arkadaşlar beni beni um, kardeşim karakterimi Habeş maymuna çevirdi.
Şeyma bak şu şarkıyı biliyor musun? Um, kafama taş düştü. Yıldız düştü. Ay yıldız değilmiş brokoli.
Evet tamam, ben buldu biliyorum onu. Ben onları yıllardan önce bebekken izliyordum ben onu da. O şarkıyı ezberini biliyordum ben. Ha.
Ben de unuttum.
Sen unuttun mu? Ama şu an ben de unuttum.
Evet.
Şu an ben de hatırlamıyorum çok.
Hiç kimse yok oyunda.
Evet, hiç kimse çıkmış hatta. Oynamıyor. Arkadaşlar hemen oyun oynamaya başlayın.
Dur şu.
Biz buradayız.
Evet.
Bir tane arkadaşımız hatta P K X'de oynuyor değil mi?
Biz burada. Hiç kimse yok. Tek biz varız.
Arı. Tek ev, tek ev olarak bizim ev var. Oha.
Tamam bu kez bitti şimdi video.
Evet arkadaşlar videoyu bitirelim o zaman, biz hiç kimse yoksa. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu yorum bu şey hakkında arkadaşlar şimdi dur dur. Şimdi arkadaşlar kardeşimden çık şuradan bir. Kardeşimden size intikam almak istiyorsanız dört like'tan e, yüksek ya da dört like almamı istiyorum.
Oo.
<laughs> Bu videodaki amacımız bu. Sizleri çok seviyorum.
Hiç para harcamadım ki.
İşte para harcamadım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.